Arkadaşlar bugün üçüncü bölümümüzdeki T S hoş geldiniz. T Sims Free Play oynayacağız arkadaşlar. Bugün hile göstereceğim arkadaşlar. Ee, kusma hilesi. Görürsünüz arkadaşlar. Uyatsın arkadaşlar. Bunu da göstereceğim hileyi. Sevdiğim bir karakter. Senin uykun var mı? Yok. Senin? Yok. Tamamdır. Gel kardeşim. Burada yapalım hile. Şimdi arkadaşlar hilemiz kusma hilesi olduğu için şimdi tableti veya yani tableti eğer sallarsanız böyle biraz dengesi bozuluyor böyle. İşte midesi bozuluyor arkadaşlar. Sonra böyle tam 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 sallarsanız kusacakmış gibi oluyor ve kusuyor arkadaşlar. Çok iyi kusuyor. Şöyle bir şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Temizle. Sen, sen kadınsın. Cebinden süpürge çıkardı. Şimdi bu kızı da deneyelim arkadaşlar. Çok yapacağım.
Gel lan. Sen daha feci kusmuşsun iki tane. Kusmanın üzerine basmayın ya. Evet arkadaşlar. Bugünkü hilemiz buydu. Bu kız korkmaya başlamış. Gel. İki dakikada kokuttuk sizi. Bugünkü üçüncü bölümümüze bitti arkadaşlar. Hilemiz buydu. Bir dahakinde görüşürüz. Bu hareket ne yapıyor ya? Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Sevgisi.